Sonra ben de dedim ki işte böyle.
Herkes sınıfına! Ananı avradını, manyak bu karı.
Ben de öyle söyledim.
Öğrencilerin dikkatini. Sevgili Kars Atırsızlığı Fakültesi öğrencileri. Lanet olası sınıflarınıza gitmeniz için beş dakikanız var. Sıska kıçınızı kaldırın ve derslere gidin. Üstelik erkekler tuvaletinin duvarına sıçan şahıs derhal odama. Merhaba küçük beyinli amipler. Ben bu seneki bokoloji öğretmeniniz Nurdi Gundi. Kemerlerinizi bağlayın şırfıntılar, çünkü ilk konumuz bokun sınıflandırılması. Derse başlamadan önce şunu söylemeliyim ki dersimi bölenlerin kıçında atom bombası patlatacağım. Hadi başlayalım. Sıradan bok. Tuvalete girip işinizi bitirdikten sonra normal hayatınıza devam ettiğiniz sıradan boktur. Pek bir özelliği yoktur. Bordo bereli bok. Bu bok siz sıçtığınızda kıçınızda asılı kalıp düşmemek için ısrar eden bok çeşididir. Üstün yeteneklere sahiptir. Singer songer şarkıcı bok. Bu bok siz sıçtığınızda ses çıkaran boklardandır. Bazen küçük sesler çıkarır ama bazen o kadar büyük sesler çıkarır ki tüm ev açık hava konseri dinler. Bol sarımsaklı işkembe boku. Bu bok çeşidi ender rastlansa da tüm evi havalandırmanıza sebep olur. O kadar kötü kokar ki misafirlikte yaptıysanız sizi rezil eder. İsyankar bok. Bu bok çeşidi siz osurmaya çalıştığınızda isyan edip kıçınızdan kaçan boka verilen isimdir. Ve lanet olsun gününüzü mahveder. Şakacı bok. Bu bok çeşidi sizi troller. Bokunuz varmış gibi hissedersiniz, sonra yokmuş gibi hissedersiniz. Sıçmaya çalışırsınız, olmaz. Ayağa kalkarsınız, tuvaletiniz gelir. Asosyal bok. Bu bok utangaçlığıyla bilinen bir bok çeşididir. Tam sıçıyorken kapının önünde birinin olduğunu anlarsınız ve asosyal bok içeri kaçar. Bu yüzden ismi asosyal bok. Ay hoştu lan, zil çaldı. Hadi yine iyisiniz gundiler. Çıkabilirsiniz, ben öğretmenler odasına gidip matematikçiyi kendime ayartacağım. Üstelik videoya like atmayanların sözlüsüne otuz bir veriyorum. Bye.